Tamamdır arkadaşlar. Videoyu kapatıp geri açtım. Çünkü video altı dakika olmuş. Ben şimdi hemen markete gidip bakacağım arkadaşlar. Eğer bir şey çıkmazsa şey yapacağım. Burası giriş değil mi? Anam burasıydı giriş. Eh, açalım. Sonra burayı açalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdilik yaş mama arama zamanı. Maya için. Aha Maya. Maya. He vallahi belli oluyor. O sen o kadar nasıl bağırıyorsun? Oğlum ben daha sıfırıncı katta bile değilim ya. Nasıl sesin geliyor buraya kadar? Peki sen beni nasıl duyuyorsun? Yes, peçete cenneti. Buraya fotoğrafını çekeceğim dur. Eh tamam. Çektim. Karşısına gelip de çekeceğim dur. Karşısına geleceğim. Şöyle. Evet tamam. Evet arkadaşlar. Şu an gelmiş bulunmaktayız. Da yaş mama sanki girişlerdeydi ya arkadaşlar. Dur yaş mamayı bulacağım ben dur. Eğer yoksa yaş mama çıldırırım yaş mama yoksa. Pepsi kola cenneti burası da.
Ya en azından Gani Bey satılsın da biz de depodan kurtulak.
Kola cenneti. Cips cennet.
Ya şey.
Yok arkadaşlar yaş mama falan. Şimdi buradan bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Dur şuradan geçeyim. Bakın yok arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burada da yok. Ve yok arkadaşlar yaş mama falan çıkak biz. Buradan çıkmadık değil mi? İti iti. Görüşürüz market. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Annem nerededir kim bilir. Ben bahçe. Ana, anne? Anne yok. Dakika. Şöyle. Ha, buraya gelir ya bence. Değil mi arkadaşlar? Gelir buraya. Anneme bakacağım dur. Arkamdan da gelmiyor zaten. Şuradan bakacağım. Kanalımız yolumuz yolumuz.
Buradan geliyor mu? Yaş mama almaya. Yok gelmiyor abim. Ha, ben gideyim en iyisi dur. Gideyim.
Acaba birilerinin ağlarına düşürmek için mi?
Ulan anne. Oğlum ben seni marketin orada bekledim.
Ama destek verdi de bir.
Acele edeceğim arkadaşlar, bir dakika. Diyor daha yeni dört dakika. Nasıl gideceğim lan ben içeri? Annem yok. Arkadaşlar. Annem yok. Annem orada. Oradan gitmiş.